Devam ediyoruz. Mügeciğim sende miydi sıra?
Tülin Şahin'de değil mi?
Evet, Tülin Şahin'le devam edelim. Ve senin de yorumunu merak ediyoruz.
Manken Tülin Şahin. Aynen.
Bak, yalıda oturmayı düşünüyorsan, yalı dairesi tutmayı düşünüyorsan bir kez daha düşün, çok zor çünkü.
Bir kez daha düşüneceksin.
Ve ne dertler var.
Çünkü model Tülin Şahin yalıda oturmanın zorluğunu anlatmış. Ne sebepten dolayı da o yalıdan taşındığını bir Dolaplar Çeviriyoruz programında dile getirmiş <laughs> ama sosyal medyada bu açıklamaların üzerine kendisine bir takım şeyler dile getirdi. <laughs> Bilmiyorum, yorumlar biraz acımasızdı. İzleyelim. Denizin üstünde olmak beni çok yoruyordu. Ağır sinüzitim var. Boğazdaki akıntı da beni çok etkiledi. Gel gitten etkilenmiş ve bu sebepten dolayı Boğaz'daki yalısından taşınmış. Tabii sizler şu an bu sözlerin üzerine ne söylediğinizi uzaktan duyar gibiyiz. Yazanlarınız Allah başka dert vermesin
Sen de okumuşsundur yorumları.
Ay ben okudum evet.
<laughs> şeklinde.
Tesadüf denk geldim, hoşuma gitti. Bir hanımefendi şey yazmış, Allah'ım o dertten bana da bolca ver, çok çok amin şükür falan diye böyle bir yorum. Yani ben suyla ilgili tam tersi, o katalizördür, tuzlusu çok iyidir, enerjiyi temizler aslında, hani birçok şeyi bir kaya tuzuyla yıkarız o doğal taşları.
Evet.
Ben suyun kenarında olmayı çok severim.
O suyun sesi.
Keşke olsa, kesinlikle o akıntı çok güzeldir. O bir şeylerin değişimi ve dönüşümü, gel ve git çok güzel bir şeydir enerji olarak.
Ama bak sağlığa zararlıymış.
Ama hani
Sudan uzak dur. <laughs> Yalılardan uzak durun aman aman. Tekneyle şehir hatları vapuruyla <laughs> geçerken böyle insanlar.
Ben şimdi yalıda hiç oturmadım.
ben de otururum.
Yalıda oturan bir arkadaşım da hiç yok.
Vah vah.
Ona misafirliğe de gitmedim ama hep şöyle düşünürüm. O yalı bir kere bir rutubet olur.
O öyle tabii.
Ah bak bak derde bak.
Kolay ısınmaz. Çok rüzgar gelir gider. Yosun kokar.
Ay canım.
Dalga sesleri de cabası.
Şimdi dün bu haberden sonra böyle kendi aramızda da güldük falan. Sonra yalıda oturmak falan diye böyle ararken, çünkü bir haberimiz daha var şimdi. Yalıda oturmanın zorlukları başlıklı bir haber yapılmış.
Evet.
Bak seninkine uyuyor.
Söyle.
Efendim Boğaz'da 600 tane yalı varmış öncelikle. 366 tanesi de milyon dolarlar değerinde tarihi esermiş. Şimdi yalıda oturmanın zorlukları. Martı sesleri sabah uyandırırmış, rahatsız olurmuş insanlar.
Bak gördün mü?
İskele sorunu, çünkü yalın varsa teknen de var. Bağlarken kiralar falan pahalıymış, birbirine çarpıyormuş falan. Ondan sonra ısınma problemi varmış. Gülşen bu yüzden oturmuyor. <laughs> Tekne kutlamalarında önünden geçer, işte ben tekne kutlamalarında önünden geçen gruptanım. Böyle camlardan <laughs> bakınca rahatsız oluyorlarmış yalı sahipleri. Her yer deniz tuzuna bulanıyormuş. Bu da çürütüyormuş ahşabı.
Ha. O doğru, evet, ahşaplı.
Paslanma oluyormuş. Geminin çarpma riski varmış.
Bir kere olmuştu ama hatırlıyor
Ethel
Aa, evet.
musunuz?
Valer'in
Oldu.
Yani korkunç bir şey, evet.
yalısına girmişti gemi.
Olmuştu.
Evet.
Bir de en ufak bir değişiklik için izin almak gerekiyormuş. Çok zormuş. Oturmayalım ya.
Soğuttun beni yalıdan. Tam tutacaktım. Tam bir yalı beğenmiştim, alacaktım ama buz gibi oldum şu an. Yalı deyince aklıma hep ne geliyor biliyor musunuz?
Evet.
Koronavirüs zamanı, pandemi, sokağa çıkma yasağı var. İşte herkes sokağa sakın çıkmayın, evlerinizde kalın çağrısında bulunuyor. Sosyetik hanımefendiler, beyefendilerin de böyle çağrısı olmuştu. Arkada boğaz manzarası, deniz ayaklarının dibinde.
Bahçe nasıl bizim sokağın tamamı kadar.
<laughs> Videolarda martının sesi geliyor. Biraz daha dişimizi sıkacağız. <laughs> Sokağa çıkmayacağız.
Ya tabii.
Yani ben o evden 365 gün çıkmam yani öyle bir evden.
Tatile bile gitmezsin diye düşünürken öyle olmuyor işte.
Evet. Evet. Öyle olmuyor Müge. Bir de ben hep diyorum ki vapurla geçerken diyorum ki şu evde diyorum ne güzel şimdi balkonunda güzel çay kek partileri verilir.
Sıkılıyorlar galiba, değil mi? Evet ama hiç oturan yok.
Kimse oturmuyor biliyor musun?
Neden oturmuyor?
Niye?
Bak.
Bence ellerindekinin o kadar çok sahipler ki biliyorlar ki her an ulaşabilirler.
Ha, sıkılıyorlar.
O bence değerini birazcık gözlerinde kaybediyor. Dışarıdan aa diyoruz biz ama onlar hani zaten var <laughs> diye.
Aynen.
Ben bir tekne turuna katılmıştım böyle turistik. Çok da güzel geziyor. Rehber de anlatıyor. Yalıları anlatırken yalılara yaklaştı tekne. Aa, bir yalı daire gibi böyle iki katlı, bir baktım evin içi gözüküyor yani. Sonra ev sahibi şak diye.
Kapat. Bıkmış artık bakılmasından.
Sen gözleri atmışsın evin içine.
Evet. Dolayısıyla orada perde açmak bile zordur. Dibinden sürekli şehir hatları,
Doğru.
Şimdi yalı
tekne turları falan onlar geçiyor yani.
yalı yalı diye deyince, konuşunca aklıma Afrodit Banu Alkan'ın da böyle yalıdan muzdarip olduğu günler geldi ve aklıma geldikçe de gözlerim dolar. <laughs> Yalımın <laughs> mazotunu alamadığım günler oldu demişti. O anları bir hatırlayalım.
O da başka bir dertti biliyor musunuz? Vah vah vah. Göründüğüyle içerisi pek aynı değildi yalnız, söyleyeyim size. Dışarıdan çok güzel tabii, sıfır, ama içeri girince yani
Ben de o yalıya gitmiştim Mügeciğim.
kürkleri hatırlıyorum böyle.
O yalıda bir tek şey aklımda, bütün çamaşırlar ortadaydı.
Kürkleri atıyordu o. Ha işte ben de gittiğimde <laughs> ben dedim ki Banu Hanım dedim gardırop temizliği mi?
Ah, ciddi misin? Dolaplara sığmamış gibi sanki. Bütün çamaşırlar katlanmış ve ortada duruyordu.
Şey böyle elbiseler, hiç unutmuyorum, kürkler, kürklerin üzerinde inci kolyeler ve dergilerden böyle kesilmiş fotoğraflar, Elizabeth Taylor falan böyle.
Evet. Her şey ortadaydı. Anlamadım.
Bebeğim onlara ara ara bakmaya bayılıyorum falan demişti.
Ay canım benim.
Allah dedi ki Allah.
Bebeğim.
Ay çok tatlı.
Evet, neyle devam ediyoruz?